Ekonomiyle ilgili olarak Çarşamba Ovası'ndaki gelişmeleri de dikkatlerinize kısaca arz etmek istiyorum. Samsun'un Çarşamba ilçesinde kurulacak Biyokütle Enerji Santralı, ismi de enteresan. İşte fındık vesaire kabuklarının yakılması neticesinde bir enerji elde edilecek. Bu santralın nereye kurulması şu anda planlanıyor? Çarşamba Ovası'nın göbeğine. Ya Allah rızası için o bölgede böyle bir fabrikanın kurulacağı verimsiz tek bir arazi kalmadı mı da siz gidip çiftçinin ekmeğini elinden alacak bir yatırıma o ovada tevessül ediyorsunuz? Bu çılgınlık. Eğer çiftçi orada isyan ediyorsa o isyana kulak kabartmak herkesin görevi. Yapmayın ya. Biz gündemimizde her zaman üretime dönük yatırımları en üst seviyede tuttuk. Çünkü ülkemizin ancak üretime dönük yatırımlarla, ki enerji yatırımları bunun içindedir, hızla kalkınabileceğine inanıyoruz. Ama bunu söylerken de önce tarım demeyi de hiçbir zaman ihmal etmedik. Allah rızası için yapmayın ya. Sanki Türkiye'de hiçbir yer kalmamış gibi. En verimli topraklara siz gider de bir enerji santralının temelini atmaya kalkarsanız o bölgeye yapacağınız en büyük kötülük olacaktır, iyilik değil. Biz bu kararın tekrar gözden geçirilmesini ve Çarşamba Ovası'nın mahvına sebep olacak bu girişimden vazgeçilmesini tavsiye ediyoruz. Bu hem iktidara zarar verecektir yaptıkları yanlıştan dolayı, hem de ondan daha önemlisi topluma, ülkeye zarar verecektir, bölgeye zarar verecektir. Aldığı kararlarla iktidar kendisine zarar verebilir, bizi ilgilendirmez. Amuda da kalkar, yüksek atlamaya da kalkışabilir. Bu kendi bileceği iş. Ama başkasına zarar vermek, topluma zarar vermek, tarıma zarar vermek, bölgeye zarar vermek, tarım alanını tahrip etmek hiçbir zaman tasvip edeceğimiz bir konu olmayacaktır. Böyle bilinmesi gerek.